Kemal Bey de bizim yıldızımız, Sayın Kılıçdaroğlu yıldızımız bir türlü barışmadı. Ben kendisini severim. O beni sevmez. Dert değil. Mesela bu yıldızımızın barışmama hikayesi şurada başlıyor. Tabii ki ona yönelik işte eleştirel yazılarım, söylemlerim vesaire olmuştu hatırlarsınız. Bu Buzgate skandalı diye bir skandal patlatmıştık Güneş Gazetesi'nde. Gazetecilik açısından iyi bir işti. Tıpkı İSKİ skandalına benzer bir hadiseydi. Bir gazetecilik başarısı ortaya koymuş ve günlerce devam eden, sonra herkesin gündemine aldığı bir olaydı. Buzgate skandalı, skandala adını veren Buz Rezidans vardı. İşte bir rezidans yapılmış. Orada enteresan o daireler ona verilmiş, buna verilmiş vesaire üzerinden bir sürü hikaye açıp bakarsınız Buzgate diye. Bir daire de Kemal Bey'in kızı hanımefendiye, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Buz Rezidans'taki dairelerden birinin sahibi de Sayın Kılıçdaroğlu'nun kızı hanımefendiydi. Biz sadece dedik ki bu rezidansta milyonluk dairelerin olduğu o gün için söylüyorum. Bu rezidansta ismini bilinçli olarak vermiyorum. Ben çocukları bu tür şeylerden, yani bu eleştirilerden mümkün mertebe uzak tutmayı kendisine şiar edinmiş bir kişiyim. Dedik ki ya kızınız bu daireyi kaça aldı? Bu ticarete ilişkin elinizde bir dekont var mı? Bir dekont. Böyle tartışılırken Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında canlı yayında dedi ki, şimdi dedi işte kızım dedi bir daire milyonluk daireymiş. 1+1 70 metrekare küçücük mütevazi bir daire. Şu kadar milyon dolar diyorlar, bilmem ne diyorlar falan, eyvallah. 100 bin doları getirsinler vereyim dedi. Biz hemen manşeti yıktık. Yeni manşetimizi attık. 100 bin dolar hazır, ver daireyi. Tabii böyle bir şey beklenmiyordu. Bu arada zaman zaman sorulur abi o daireyi ne yaptın diye. O daireyi ben almadım. O daireyi <laughs> yani 100 bin dolar param yok yani.
Keşke alsaymışız.
Verip alacak bir durumum yok. O daireyi gazete almıştı. Çünkü bir gazetecilik faaliyetiydi bu. Getir 100 bin doları, al daireyi, 100 bin doların hazır, ver daireyi diye bir manşet attık. Manşet attık, ses yok. O ara yanılmıyorsam Ahmet Hakan vesaire yazmıştı. Demişti ki yani şu saatten sonra madem o resti çektin daireyi ver. 1+1 70 metrekare daireyi ver. Neyse gazete avukatları falan devreye girdi. Onlar tamam veriyoruz dediler. Daireyi sattılar, anahtarı aldık. Bizim muhabir arkadaşları daireye gönderdim. Kapıyı açtılar, bir de ne görsünler. Bir de ne görsünler. Şöyle yapalım reklamlardan sonra.
Reklam atayım abi.
Şimdi bir de ne görsünler? Daire 3+1, 148 metrekare. O geniş bir daire. Yani 1+1 değil. 70 metrekare değil. 3+1. Yanılmıyorsam 4+1'den bozma 3+1 bir de. İşte kendisine ait 2 adet park yeri var vesaire, onlar da hariç. Biz bunu da haber yaptık. Bir şey olmadı, rezil olmadılar. Rezil olmadılar yani. Enteresan değil mi? Bir şey olmuyor. Şimdi bu Mehmet Sevigen var. CHP eski milletvekili Mehmet Sevigen. Partiden ihraç edilen Mehmet Sevigen. Mehmet Sevigen enteresan bir iddia dillendirdi. Dinleyelim mi?
Koruma müdürüyle gönderiyor bir iş adamına, rica ediyor telefonla ve diyor ki bana döviz alır mısın? Türkiye'nin çok dövize ihtiyacı olduğu dönemde.
Yüksek bir meblağ mı?
İsyan. Çok yüksek değil.
Ha.
Ama az da değil. Söylersem sana bana göre çok yüksek. Ya sana göre çok yüksek.
Muhtemelen bana göre de yüksektir yani.
Sana göre çok yüksek canım. Sana göre buradaki arkadaşlarımı o rüyalarında görmeyecekleri para. Çok yüksek bir para. Fakire fukaraya asgari ücret çok yüksek.
Altılı Masa'dan bir genel başkan.
Evet.
Siz biliyorsunuz bu soruyu da yöneltiyor Sayın Sevigen Altılı Masa'daki tüm siyasi parti genel başkanlarına.
Ben tabii bak dur. Sana bir şey de
Peki 10.128 lira
Saran da söyleyeyim. 1 Temmuz 2020.
1 Temmuz 2020'de 128 milyar dolar nerede kampanyası yürütüldü.
Evet, Ankara'da.
Şimdi 1 Temmuz 2021'de o altılı masada oturan genel başkanlarından biri, bir eski milletvekili ama aynı zamanda bir iş adamını arıyor. Diyor ki sana birkaç çanta para göndereceğim, Türk parası. Bu parayı benim için dövize çevirir misin? O da tamam diyor, gönder diyor. Sonra koruma müdürüne veriyor. Al çocuğum, al evladım bu paraları. Falancaya git. O bunları dolara çevirecek, al gel diyor. O da götürüyor. Dolara çevriliyor. Yani başkası olsa polis senin kuryen mi diye o kıyamet kopar. Sonra alıp geliyor. 1 Temmuz 2020'de bu 128 milyar dolar kayıp şu bu vesaire denildiği günlerde. Belli ki ya şu şeye niye bakmadınız arkadaşlar? Bak gazetecilik nedir biliyor musunuz? Gazetecilik aynı zamanda 1 Temmuz 2020'de doların kaç para olduğunu da not olarak çıkarmaktır. Emin miyiz? Dolar 6.90. 1 Temmuz 2020 dolar 6.90. Peki 1 Ağustos'ta dolar 6.80. 1 Ağustos'ta ne kadar dolar? Siz de çalışın ekran başında dostlar. 1 Ağustos'ta ne kadar?
Peki 1 Kasım'da ne kadar? 2021 Kasım. 6'dan 8,5'a. Peki Ocak 2021 kaç para dolar? Gidiyor hala. Hiç durmadan gidiyor. Bugün de 18.60. Yani sevgili genel başkanımız nasıl haberdar olduysa elektrik faturasını bile ödeyemeyen sevgili genel başkanımız nasıl haberdar olduysa bir koyup üç alıyor. O arada da Türkiye'nin 128 milyar doları kayıp falan diyor. Mehmet Sevigen ismini açıklamıyor. Mehmet Sevigen eski bir CHP'li, benim de hemşerim. Mesela diyor ki bir milletvekili diyor. Eski bir milletvekili, aynı zamanda da iş adamı diyor. Ona diyor, onu arayıp diyor, ona gönderiyor diyor. Şimdi düşünüyorum. Mehmet Sevigen eski CHP'li bir milletvekili. Demek ki buradaki muhatabın yine CHP'li bir milletvekili olma ihtimali çok yüksek değil mi? Yüksek. Sevigen'in kimden öğrenmiş olabilir bunu? CHP'li bir milletvekilinden öğrenmiş olabilir. Eski ve iş adamı olan o milletvekilinden öğrenmiş olabilir. Ondan öğrenmiş olabilir yani. Peki Kemal Bey AK Partili eski bir milletvekilini arayıp sana aynı zamanda iş adamı olan sana para gönderiyorum bunu dövize çevir der mi? Demez. Bingo mu diyelim? Yani birkaç çanta parayı o iş adamı eski CHP milletvekiline gönderip bunları dövize çevir diyen kişi Kemal Kılıçdaroğlu mudur? Valla oklar kendisini işaret ediyor. Takriben 5-10 milyon Türk lirası. Mesela bir soralım. Kemal Bey, Temmuz 2020'de siz aynı zamanda eski bir milletvekili olan iş adamına koruma müdürünüzle birkaç çanta dolusu takriben 5-10 milyon lira civarında bir parayı gönderip dolara çevirttiniz mi? Hani ben biliyorum da sorayım yine de. Soru soruyoruz. Çevirttiniz mi? Eğer bu kişi sizseniz, hani kıt kanaat geçiniyordunuz. Diyelim ki 10 milyon. 10 milyon bölü, hadi 7 diyelim. Doları biraz yüksekten şey yapalım. Kaç para yapıyor arkadaşlar? Kaç dolar yapıyor? 10 milyon bölü 7. 1,5 milyon dolar mı yapıyor? Tamam, 1,5 milyon dolar. 6'ya düşersek 1,5 milyon dolar. Bugün 1,5 milyon dolar kaç para? 1,5 milyon çarpı 20 desek 30 milyona yakın, 25-30 milyon civarında bir para. 26,5 milyon. Yarısı diyelim. Hadi 5 milyon olsun. 14-15 milyon para. Param yok, elektrik faturamı ödeyemiyorum. Mehmet Sevigen sormuş. Biz de gazeteci olarak peşine düştük. Bir takım ipuçlarından hareketle o vekil kim olabilir? Kim kime para gönderebilir? Sevigen CHP'li bir vekil. Ona kim bunu söylemiş olabilir? İşte hepsini alt alta üst üste koyduğunuz zaman oklar Kemal Bey'i işaret ediyor. Kemal Bey, cevap verecek misiniz? Baştan bir ev alma hikayesi anlatmıştım ya size. Bunun için anlatmıştım.